Herkese merhabalar. Dördüncü bölüme hoş geldiniz. Öncelikle bu bölüme kadar dinlediyseniz tebrik ve teşekkür ediyorum. İlk defa dinliyorsanız da diğer bölümleri de dinlemenizi tavsiye eder ve mutlu olurum. Bugün sizi 17. yüzyıl Amerika'sına götüreceğim ve Salem Cadı Mahkemelerinin karanlık ve büyüleyici dünyasına dalacağız. Hazırsanız başlayalım. İyi dinlemeler. Merhaba arkadaşlar, ben Cabarnet Sauvignon. Birlikte eğlenerek öğrenmeye var mısınız? Öncelikle Salem Cadı Mahkemeleri nedir? Duymayanınız veya bilmeyeniniz varsa Salem Cadı Mahkemeleri 1692 yılında 17. yüzyılda Massachusetts'in Salem kasabasında gerçekleşen bir mahkeme. O dönemde Salem küçük ve dindar bir kasabaydı. Ama kasabada bir tür huzursuzluk vardı. İklim koşulları kötüleşiyor, mahsuller başarısız oluyor ve Kızılderililerle sürekli çatışmalar yaşanıyordu. İnsanlar da bu sıkıntıların sebebini doğaüstü güçlerde aramaya başladı ve cadılar hedef tahtasına oturdu. Her şey 1692'nin başlarında Parris ailesinin evinde başladı. Papaz Samuel Parris'in kızı Betty ve yeğeni Abigail tuhaf ve açıklanamayan böyle hastalık belirtileri göstermeye başladı. Çocuklar aniden çığlık atıyor, garip sesler çıkarıyor, böyle olağan dışı hareketler yapıyorlardı. Doktorlar da bu belirtilerin doğal bir nedeni olmadığını iddia ederek çocukların cadılar tarafından büyülendiğini öne sürdüler. Nasıl bir kafaysa doktordaki. Bu durum tabii ki de çok hızlı bir şekilde küçük kasaba yayıldı ve daha fazla kişi benzer semptomlar göstermeye başladı. Cadılık suçlamaları tabii ki hızla arttı. Vakalar arttıkça aynı şekilde cadılık suçlamaları da artmaya başladı. Suçlanan kişiler arasında Tituba adında bir köle, Sarah Good adında da evsiz bir kadın ve Sarah Osborne adında yaşlı bir dul vardı. Hep de kadınlar. Gerçi cadılar ama. Bu üç kadın cadılık suçlamasıyla ilk tutuklanan kadınlar oldu. Hep de yalnız kadınları bulmuşlar bu arada. Köle ya da dul veya evsiz kadın. Devam ediyorum. Özellikle Tituba işkence altında cadılık yaptığını itiraf etti ve diğer cadıların isimlerini verdi. Bu kasabada bir cadı avı histerisine yol açtı. Herkes hurra, sürü psikolojisi. Peki cadılık önemli ne anlama geliyordu? 17. yüzyılda cadılık şeytan ile işbirliği yaparak doğaüstü güçlere sahip olma ve bu güçleri kötü niyetle amaçlar için kullanma olarak tanımlanıyordu. İşte Avrupa'da ve Amerika'da cadılar şeytani ritüeller yapmak, insanlara zarar vermek ve toplumu bozmakla suçlanıyordu.
Bu inanç Avrupa'da 15. yüzyıldan beri süregelen cadı avlarının bir devamıydı aslında ve Salem'de de etkisini gösterdi tabii ki. Başlangıçta Avrupa'da başladı. Mahkemeler hızla kurulmaya başlandı ve insanlar birbirini cadılık suçlamalarıyla hedef göstermeye başladı. Mahkemelerde cadılık suçlamaları bu arada genellikle spektral kanıt, yani sadece mağdurların ruhani olarak gördükleri delillere dayanan suçlamalar. Yani bir kişi rüyasında veya işte ne bileyim vizyonunda başka bir kişinin kendisine zarar verdiğini iddia edebiliyordu ve bu da işte suçlamak için yeterli oluyordu. Bu dönemde bilimsel bilginin yetersizliği, yani cahillik ve insanların doğaüstü inançlara olan bağlılığı cadı suçlamalarının kolayca yayılmasına neden oldu. Yani düşünün, bilim yok, cahillik çok ve insanlar bir deli kuyuya taş atınca hepsi devamında hurra gitti. Devam ediyorum hikayeye. Bu arada hislerin ardında yatan, yani böyle daha fazla semptom gösteren insanların artmasının nedeni daha sonra tahmini tabii ki açıklamalarda bulunan bilimsel açıklamalar yapıldı. Örneğin Salem'de toplu histeri, işte bazı araştırmacılar tarafından da ergot zehirlenmesine bağlanıyor. Ergot da çavdarda bulunan bir mantar ve bu mantarla kontamine olmuş gıdalar tüketildiğinde halüsinasyonlar, kas spazmları ve deliriuma neden olabiliyor. Bu teoriye göre de Salem'de insanlar muhtemelen ergot zehirlenmesi yaşadılar ve bu da işte cadı olduklarına inanmasına yol açtı diye bir teori var. Muhtemelen böyle bir şeydir. Salem mahkemelerinde de 200'den fazla, bakın çok bence yüksek bir rakam, 200'den fazla kişi cadılıkla suçlandı ve bunlardan 20'si idam edildi. İdamların çoğu da asılarak gerçekleştirildi. Ama bir kişi, doğru telaffuz ediyorumdur umarım, Guy Scory taşlarla ezilerek öldürüldü. Çünkü mahkemedeki suçlamaları kabul etmedi. Muhtemelen diğerlerini zorla kabul ettirdiler ama bu kabul etmedi ve taşlayarak öldürdüler. Ezildi yani. Guy Scory'nin son sözleri de daha fazla ağırlık oldu. Çünkü işkencecilerin kendisini itiraf ettirmek için taşları artırmasına rağmen asla teslim olmadı. Mahkemeler döneminde önde gelen figürlerden Increase Mather ve oğlu Cotton Mather'ın müdahaleleriyle sona erdi bu. Increase Mather mahkemelerde kullanılan spektral kanıtların güvenilmez olduğunu belirtti ve mahkemelerin durdurulmasını savundu. 1693'te de Vali William Phips mahkemeleri kapattı ve kalan tutukları da serbest bıraktı. Kaçta başlamıştı? 1693'te bitti ama 1692 yılında başladı. Yani bir sene boyunca cadı avı sürdü Salem'de.
Salem Cadı Mahkemeleri tarihteki en trajik ve ilginç olaylardan biri olarak kalmaya devam ediyor. Çünkü bu olay toplumsal histerinin ve adaletsiz yargılamanın insan hayatını nasıl mahvedebileceğinin birebir örneği. Salem'in dersleri adalet ve masumiyetin korunması gerektiğini hatırlatır nitelikte bir konu. Bu olayın gerçek ve bilimsel boyutlarına da değinmek gerekirse işte histerinin yayılmasında sosyal ve psikolojik faktörlerin yanı sıra tabii ki de bilimsel bilgi eksikliği ve doğaüstü inançların etkisi büyük o dönemde. Bilimsel bilgiye erişim sınırlı ve insanlar da doğaüstü güçlerin etkisi altında olduklarına inanıyorlar. Bu inançlar da cadı suçlamalarının hızla yayılmasına ve masum insanların hayatlarının mahvolmasına neden oldu. Özellikle Avrupa ve Amerika'da cadılık inancı çok yaygındı o dönemlerde. İnsanlar doğaüstü olayları ve açıklanamayan hastalıkları direkt cadılıkla ilişkilendiriyorlardı. Bu dönemde cadılar toplumun huzurunu bozan, işte hastalık ve felaketlere neden olan kötücül varlıklar olarak görülüyorlardı. Her kötü şey de işte cadıya yoruluyordu. Bu inançlar da kilisenin öğretileri ve yerel geleneklerle pekiştirilmişti. Cadılık suçlamaları toplumun farklı kesimlerine hedef alıyordu. Özellikle kadınlar, yaşlılar, yoksullar ve toplumdan dışlanmış kişiler cadılık suçlamalarına maruz kalıyordu. Çok <laughs> normal çünkü kendini savunabilecek veya onların hakkını savunabilecek insanlar yok. Bu suçlamalar çoğu zaman kişisel husumetlerin, kıskançlıkların ve sosyal çatışmaların da bir yansımasıydı. Salem'de de benzer bir durum yaşandı aslında. Kendi aralarındaki kişisel anlaşmazlıklar ve sosyal gerginlikler cadılık suçlamalarının hızla yayılmasına yol açtı. İşte ne demiştik? Spektral kanıt. <laughs> Peki bu Salem Cadı Mahkemelerinin detayları nereden biliyoruz? O dönemle ilgili tabii ki 1692-93 yılları olduğu için doğrudan bir video röportaj tabii ki yok. Ancak o döneme ait mahkeme kayıtları, mektuplar, işte diğer belgeler günümüze ulaşmış. Bu belgeler mahkemelerde neler yaşandığını ve insanların nasıl tepki verdiklerini anlamamıza yardımcı olan belgeler. Zaten bu tarihi olaylar hakkında da birçok belgesel, kitap, film yapıldı. Bu yapımların çoğu da zaten bu belgelere dayanarak hazırlanan belgeler. Bugün Salem Cadı Mahkemeleri ile ilgili müzeler, turlar ve tarihi yerler sunarak ziyaretçilere bu karanlık dönemi keşfetme fırsatını sunuyor bu arada. Eğer Massachusetts'e giderseniz, yolunuz düşerse Salem kasabasına giderek bu müzeyi ziyaret edebilirsiniz. 17. yüzyılın histerisini ve trajedisini çok daha yakından görebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.